Dur lan. Merhaba arkadaşlar. Ee, dokuzuncu sınıf kimya dersindeyiz. Ee, sevgili Anadolu Lisesi ve Osmancık Koleji öğrencilerimiz için e, periyodik tablo konusuna işleyeceğiz. Ee, ünite başlığımız atom ve periyodik tabloydu. Ee, bugüne kadar görmüş olduğumuz konular aslında bizim e, atomu tam olarak bitirmiş olmamız lazım. Atomda nelere dikkat ettik arkadaşlar? Atomun tarihsel gelişimi, e, atom modelleri ve değerlik elektron sayısı bulmayla, yani izotop atom, izoton atom, izoelektronik atomlardan sonra da periyodik tablo kısmına geçeceğiz. Yani atom kısmını bırakacağız artık, periyodik tablo kısmına gireceğiz. Periyodik tablo dediğim bizim elementlerin yerleştirilmiş olduğu ve proton sayısına göre yerleşmiş olduğu bir çizelgedir aslında. Biz burada ne yapıyoruz çizelgede? Örnek veriyorum, bir A grubunda bulunan sodyum ve potasyum elementleri dediğimiz zaman da aynı grupta bulunduğu için, yani bir A grubunda bulunduğu için biz bunlara diyeceğiz ki aynı grup elementlerin kimyasal özellikleri birbirine benzerdir şeklinde ne yapacağız? Yorumumuzu getireceğiz. Peki burada önemli olan bir unsur var. Ne o da? Periyodik tabloda yer bulma arkadaşlar. Periyodik tablodaki yer atomların elektron dizilimine göre bulunur. Bohr atom modelinde Bohr dedi ki atomlar yörüngelere e, sırasıyla iki, sekiz, sekiz, iki şeklinde dizilir dedi. Ve biz dokuzuncu sınıfta toplam atom sayısı yirmiye kadar olanların periyodik tablodaki yerini bulacağız. Bu dizilim, tekrar söylüyorum, herhangi bir atomun elektron sayısına göre dizilimidir. Örnek vereceğim bir tane. Magnezyum on iki atomu periyodik tabloda nerededir diye sorduğunda hemen kısa olarak şöyle bulacağım arkadaşlar.
Magnezyum on iki, iki, sekiz, iki. Çünkü magnezyumun burada elektron sayısı proton sayısına eşit. Elektron sayısına göre ya da proton sayısına göre ne yaptım? Dizilimini yaptım. Dizilimini yaptıktan sonra şuna bakacağım. Bohr atom modeli dedi ki bizim yörüngelerimiz şöyle. K, L, M, N, O, P, R diye gidiyor. Bu ne demek? Bu birinci yörünge. İkinci yörünge, üçüncü yörünge, dördüncü yörünge ya da yörünge yerine periyot sayısı da kullandık. Periyot, yörünge, yörünge, periyot ve ne? Kabuk diye belirteceğim. Yani bu üç kelime de aslında benim için aynı olacak. Şimdi gelelim magnezyuma. Magnezyum nerede? Toplam kaç tane dalga çizdim? bir, iki, üç tane dalga çizdim. Bu dalgalar aslında bizim atomumuzun şöyle yörüngelerini söylüyor. Yörünge, ilk yörüngede iki tane elektron var. İkincide üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçüncü yörüngede ise iki tane elektron var diye söylüyor arkadaşım. Şimdi neye dikkat edeceğiz biliyor musun aslında? Periyodik tabloya şu şekilde baktığımız zaman birinci yörünge, ikinci yörünge, üçüncü, dördüncü, aslında birinci periyot, ikinci periyot diye şeklinde ne yapacak? Devam edecek. Bizim magnezyum atomumuz neredeymiş? bir, iki, üç. Üçüncü periyot. Peki magnezyum atomunun değerlik elektron sayısı kaç? Değerlik elektron sayısı bize neyi söyleyecek biliyor musun? Değerlik elektron sayısı periyodik tablodaki gruplarını söyleyecek. Yani periyodik tabloda ben önce periyotu bulacağım, bir de grubunu bulacağım. Periyotu nasıl buluyordum arkadaşlar? Toplam üç tane yörünge olduğu için periyotunu verdi üç. Grubunu nasıl bulacağım peki? Grubunu da şöyle bulacağım. Son yörüngesindeki elektron sayısı, son yörüngesindeki elektron sayısı bana değerlik elektron sayısını söyler. Ve atomun değerlik elektron sayısı da neyi belirtir arkadaşlar? Grubu belirtir. Peki grubu ne arkadaşım? Baktım değerlik elektron sayısına iki. iki A grubu. Yani magnezyum on iki benim nerede arkadaşlar? Üçüncü periyot iki A grubunda. Peki magnezyum periyodik tablonun kaçıncı elementi diye sorduğunda nasıl yorum getireceğim? Ona da buraya bakacağım. Burası bana neyi söylüyordu? Proton sayısı. Proton sayısının diğer adı neydi? Çekirdek yükü. Çekirdek yükünün bir diğer adı ise atom numarası.
Periyodik tablodaki atomlar neye göre dizilmiştir arkadaşlar? Proton sayısına göre dizilmiştir. Yani magnezyum benim on ikinci atomum şeklinde ne yapmam lazım? Belirtmem lazım. Birkaç tane daha örnek yapalım. Örnek verelim hemen. Bor beş. Bor beş periyodik tabloda nerede? beş diye sıraladım. Kaç tane elektron var toplam? beş. Bu ben beş elektronu nasıl atacağım? Birinci yörüngeye iki tane koyabiliyorum. İkinci yörüngeye ise sekiz tane. Ama benim elimde beş var. ikiden sonra kaç yazmam lazım buraya? üç. O zaman bu borun periyodik tablodaki yerine baktığım zaman ikinci periyot, periyot sayısı üç A grubu diye söylemem gerekiyor. Bir tane daha yapalım. Ee, potasyum on dokuz. on dokuz tane var. Yörüngelerin belirli bir kuralı var arkadaşlar. Bohr atom modelinde dedi ki birinci yörünge birinci periyotta maksimum iki elektron bulunabilir. İkinci periyotta ise maksimum sekiz tane, üçte ise sekiz, iki şeklinde dizmen lazım dedi. Biz potasyum on dokuza baktığımız zaman kaç tane elektron dizeceğiz? on dokuz. iki, sekiz daha on, sekiz daha on sekiz. Şuraya da bir yazdığım zaman toplam on dokuzu buraya ne yapmış oldum? Dağıtmış oldum. Periyodik tablodaki yerini buluyorsam ne yaptım? Proton sayısına göre bunu çizdim, dizdim. Peki kaç tane periyot var burada? dört periyot. Dördüncü periyot. Hı hı. Kaç A grubu arkadaşım? bir A grubu ne yaptım diye söyledim. Umarım periyodik tabloda yer bulmayı çat pat anlamış olmuşuzdur. Bir tane de soy gazdan yapalım. Ne yapayım mesela? Helyum, neon, argon olsun. Argon on sekiz. Argon on sekize baktığım zaman hemen çiziyorum. iki, sekiz, on tane kullandım. Geriye kaç kaldı? sekiz kaldı. Ah, sekizi de burada. Bu ne oldu şimdi? iki, sekiz, sekiz. Kaçıncı periyotta? bir, iki, üçüncü periyot. Kaç A grubunda peki? En son yörüngesine baktım. sekiz A grubu diye söyledim. Tekrar söylüyorum. dokuzuncu sınıfta sana maksimum burası yirmi olana sorarlar. yirmi olanı da bu şekilde bulursun. Okey. <clears throat> Periyodik tabloda yer bulmayı ne yaptık arkadaşlar? Şu an bitirmiş olduk. Ee, periyodik tabloda bir çizelim periyodik tablomuzu. Ondan sonra e, grupları belirtelim, e, blokları belirtelim, nedir ne değildir diye bir periyodik tablomuzu görelim. Yani şu sağ tarafta görmüş olduğunuz renkli şeyi ben tahtaya kendimce bir çizmeye çalışayım.
iki, üç, dört. Şurayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurayı biraz düzelteyim. Şurada yedinci olacak. Çünkü periyodik tabloda aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane satır vardır arkadaşlar. Şöyle sağ tarafa doğru da çizeceğim. Periyodik tablodaki grupları çizerken de şöyle yapmam lazım. Birinci, ikinci, üç, dört, beş diye devam edecek. Ee, A'larını yazacağım sadece. Şuradan üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A şeklinde şuradaki periyotlarını da belirteyim. Şimdi periyodik tablom benim nasıl oluşmuştur arkadaşlar? Periyodik tablom benim toplam yedi tane periyot, on sekiz tane de grup. Yani yan yana on sekiz tane grup. Bu gruplarda ilk önce ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Nasıl ayırıyoruz? Periyodik tabloda şu anda şurası ve burası benim baş grup elementlerim. Bir de benim nerem var? Geçiş metallerim var. Yan grup dediğim. Peki geçiş metalleri neresi? Geçiş metalleri ise arkadaşım şuradaki şu kısım. Şuradan başlıyor, şuradaki şu kısım. Toplam geçiş metallerinde kaç grup var? Maviyle çizeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye grubumuz var. Hemen grupları yerleştiriyorum. Baş grup elementleri ve yan grup elementleri diye e, sıraladım. Baş grup elementi dediğim A bloğu, A grup elementleri. E, yan grup dediğim ise B grup elementleri. Yani periyodik tabloyu ben A ve B grupları diye ayırmışım. Peki A grupları neresi? Hemen yazıyorum bak buraya. Burası bir A grubu. Burası iki A grubu. Şurası üç A. Çünkü burası geçişti. Buralar A'ydı. dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A şeklinde ne yaptım? Yazdım. Tamam.
Bir de benim neyim vardı? B gruplarım vardı. B grupları nasıl başlıyor? Dikkat et. bir A, iki A, üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, sekiz B, yine sekiz B, bir B ve iki B şeklinde devam edecek. Neye dikkat ettim burada? dokuz B ve on B yok. Ne var abi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, sekiz. Toplam üç tane sekiz B grubu var. Öğretmenim neden buraya üç tane sekiz B çizdik? Çünkü arkadaşım bu sekiz B grubunda bulunan elementlerin kimyasal özellikleri birbirine çok benzediği için bunların hepsi sanki aynı gruptaymış gibi verdik ve sekiz B'lere yazdık. Neye dikkat ettik burada? A grubu diye sıraladığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane A grubu var. B grubuna baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. on taneyi sekiz taneyi topladım. Toplam on sekiz tane grubum ne yaptı arkadaşlar? Oluşmuş oldu. Bir de benim bir dikkat edeceğim bir unsur daha var. Neye? Onu da hemen şöyle belirteceğim. bir A birinci grup. iki A ikinci grup. üç B üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz diye yazacağım. Şimdi öğretmenim bunu neden yazdık? Artık ben kendi periyodik tablomu çizdiğim için şu yapay olanı bir atalım buraya. Evet. Öğretmenim neden yazdık biz bunu? Arkadaşım çünkü bak sana ne yapacağım biliyor musun? Sodyum on biri periyodik tablodaki yerini göstereceğim. Sodyum on birin atom numarası kaç? on bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sırayla devam ettim. on bir. Sodyum nerede kardeşim? Aha, sodyum burada. Peki ben her soruda böyle tek tek sayacak mıyım? Yok. Az önceki gibi ne yapacağım hemen? Bunu periyotlarına böleceğim. iki, sekiz, bir. iki, sekiz, bir. Sodyum bir, iki, üç. Üçüncü periyot. bir, iki, üçüncü periyot. bir A grubu. Yani birinci elementi kim? Sodyum. Aha burada diye ne yaptım? Direkt yerini buldum. Umarım anlaşmış olduk. Peki sodyumun periyodik tablodaki yerini altına yazıyorum. Üçüncü periyot bir A dersem şunu demiş olurum. Yaygın gruplandırma demiş olurum. Yaygın gruplandırma.
Hocam bir de bunun farklısı mı var? Evet. Bir de bunun farklısı arkadaşım I U P A C var. I U P A C kurallarına göre I U P A C kurallarına göre ne var biliyor musun? Aslında ne var demeyelim de ne yok diyelim. A yok, A. B yok. Anlaştık mı? I U P A C''a göre şöyle yapmak zorundasın. Üçüncü periyot kaçıncı grupta? Birinci grupta. O zaman sodyum I U P A C''a göre üçüncü periyot birinci grup diye söylemen lazım. Bir de sana çünkü şimdi ne yapacağım? Karbonu yapacağım. Karbon altı. iki, dört. Periyodik tablonun ikinci periyodunun dördüncü elementi. bir, iki, bir, iki, üç, dördüncü elementi. Yani karbon atomumuz bizim burada mı? Peki karbon periyodik tabloda nerede arkadaşım? Onu bulacağım. İkinci periyot dört A grubu. Şu an ben neye göre periyodik tablodaki yerini buldum? Yaygın gruplandırmaya. Çünkü A veya B diyorsam yaygın gruplandırma oluyor. Peki I U P A C sistemine göre bakarsam nasıl olacak? İkinci periyot. Arkadaşım dört A kaçıncı grup oluyordu? on dördüncü grup oluyordu. O zaman buraya ne yazacağım? on dördüncü grup elementidir. Yani bunun çok kolay bir kısmı var aslında. Şöyle bakacağım direkt. bir A bir, iki A iki, üç A on üç. Yani şöyle diyeceğim. üç A, dört A, beş A, beş A on beş, altı A on altı, altı A, yedi A, sekiz A on sekiz olduğu için eğer elementim benim bu gruplardan birinde çıkarsa bunlara ben on ekleyeceğim. Örnek veriyorum, atomumuzu bulduk. Üçüncü periyot üç A'da. Bu I U P A C''a göre nerededir diye sorarsa üçüncü periyot on üçüncü grup. Örnek veriyorum, şuradaki çıkmış olsun oksijen. Şöyle doldurayım yavaş yavaş ben. Oksijen nerede abi? bir, ikinci periyot altı A grubunda. I U P A C''a göre nerede peki? altıya on ekliyordum, on altıncı grup. Umarım bunu basit olarak anlamış olursunuz. <clears throat> Geçiş metallerinde zaten adamlar size sadece soracağı şurasının B grubu olduğunu, diğer adının geçiş metalleri olduğunu, bir diğer adının ise yan grup olduğunu bilmenize gerek var. Peki geçiş metallerin özellikleri dediğinde ne? Hepsi metaldir desen yeter. dokuzuncu sınıfta çok bir onunla alakalı soru çıkmayacak zaten. Şimdi Neye bakalım? Aslında şuna dikkat ettirmek istiyorum size. Birinci periyotta kaç tane elementim var benim? Birinci periyotta hocam bir tane hidrojenim var. Hı hı. Bir de bunun en sonunda sekiz A'da helyumum var. Hidrojen bu periyodik tabloda atom numarası birinci element olduğu için atom numarası birdir. Helyumun ise atom numarası nedir arkadaşım? ikidir. Şimdi hidrojenin bir periyodik tablodaki yerini bulayım. Şurayı bir alacağım orada. Şurayı aldım. Hidrojen bir dedim. Periyodik tablodaki yerini bulalım hemen. Bir tane yörünge. Orada da zaten bir tane elektron. Birinci periyot bir A grubu. Evet. Peki I U P A K'a göre nerededir? Birinci periyot bir A. Gidip de sakın bir A'ya da on ekleme. Çünkü ben bir A birinci, iki A ikinci dedim. Bunlara on eklemeyeceğim. üçten sonrasına ekleyeceğim. O zaman hidrojen periyodik tablonun birinci periyotu birinci grubudur. Anlaştık mı? Burada bir sıkıntı yok. Zaten helyumla ilgili var sıkıntı. Helyum kaç arkadaşım? iki. E, iki. Tamam. Yörüngesini çizdim. iki. Birinci periyotta iki tane elektronu var. O zaman ben buna gidip helyuma arkadaşım ne diyebileceğim? Birinci periyot iki A. Ama birinci periyot iki A burası. Helyum ise orası. Helyum burada bir istisnadır arkadaşlar. Helyum elektron dizilimine göre değil. Eğer sana X iki diye, yani atom numarası iki diye bir şey soruyorsa bu periyodik tablonun birinci periyotu sekiz A grubunda diye söylemen gerekiyor. Tek istisnası bunun bu.